Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yirmi dört Haziran Pazartesi günü. Bakalım fincanınızdan neler çıkacak. Şöyle fincanınızı görün. Artık çektiğiniz acılar, çileler son buluyor. Tam bir yüz çıkmış, net bir yüz, gözü sizde olan bir kişi. Yuvarlak yüzlü, burnu düz, aşağıya bakmayan ama dudakları iri ama gözleri yuvarlak gibi, çekik değil. İnce kaşlı, e, yuvarlak yüzlü ama kafasında çok fazla saç olmayan birisinin gözü sizde. Yani istediğiniz anda bu kişiyle aynı yolda yürüyebilirsiniz. Bu kişinin sizde gözü var. Bekarlar için söyledim bunu. Ki şey, bir bayan burada bir dua ediyor. Sanki bir erkeği döndürmek için. Bu oğlu mu, eşi mi, sevdiğim artık şükürler olsun diyecek. Kavuştuktan sonra. Beşli vakitte sanki beşli vakitin üstünde bir uğur böceği çıkmış. Kafanıza böyle e, talih kuşu konacak. İşle, güçle, parayla alakalı. Sanki sinirinden ağzına geleni söyleyen biri var. Kendi problemlerinden dolayı e, karşısındaki kişilerin kalbini kırıyor. Hep bir küsme gitme bir sebebi olan bir kişi var. Hep sizin hayatınızdan sürekli gidiyor bu kişi. Yani dönüyor ama hep bir e, gidişler oluyor yani. Bir ayrımcılıklar var burada. Bunun da farkındasınız. <coughs> Sanki e, siz kendinizi değersiz gibi hissediyorsunuz. Ama kardeşler arasında değer verilen kişiler çok farklı. El üstünde tutuluyorlar. Mal mülk o tarafa. Ama problem ve parayı sizden bekliyorlar. Bu da sizi çok kızdırıyor. Güven vermeyen bir kişinin dibindesiniz. Farkında bile değilsiniz evliliğe gitmeyeceğinin. Vakit geçiriyor. Görevinden dolayı sizin bulunduğunuz yerde e, hafta sonları buluşuyorsunuz artık ne zaman buluşuyorsanız. Ama evlilik konusu açıldığı zaman hep üstünü kapattırıyor. Boşa kürek çektiğinizin farkında bile değilsiniz. Bu kişi burada işi bittiği zaman, görevi bittiği zaman gidecek. Evlenmeyeceğim de diyemiyor maalesef. Çünkü benimle buluşmayacak diye. Menfaatler var orada. Farkında olamıyorsunuz kimin doğru olup kimin yanlış olduğunu. İşte nikahta kıyarız, nişanda takarız diyemiyor. Çünkü e, ailesinden de korkuları var. Kabul etmeyecek diye.
Gururundan dolayı ailesinin de durumunun düzgün olmadığını söyleyemiyor. Yani benim ailemin durumu yok, kirada oturuyorlar veya işte e, kendi yağlarında kavruluyorlar diyemiyor. Hep aynı şeyi giyiyor. Tek bir tane e, bir, bir ya da iki üstünde bir şey var. Ya gömlek ya tişört gibi. E, hep aynı şeyi giyiyor. Değişik ne ayakkabı ne bir üst baş yok. Bunu bundan bile fark etmeniz gerekiyor bazı şeylerin neyin nereye varacağını. Sanki elinde bir sapan olan bir bayan çıkmış. on ikiden vuracak. Yani istediğini istediğini iyi bilen bir bayan. Ben güçlü bir kişiyle evlenmek istiyorum. Kariyeri çok yüksekte bir yer kişi istiyorum. Yani ee, aşağıda olanları kabul etmiyor zaten. Benim güzelliğim yeter diye. Ve üst düzeyde bir kişiyle evlenecek. Çok üst düzeyde bir kişilerle evlenecek. Hak ettiğini bulacak. Benim çünkü güzelliğim yeter diyor. Al benim yeter diyor. Kendince bir sebepleri var. Evet, bu kalabalıkta birazcık içinize, yüreğinize bir su serpilecek. İş konuşulacak bu kalabalığın içinde. Size böyle bir yardımcı olmak için yanaşmış, sonra da aşka dönüşmüş bir şeyler var burada. Bu sonunun ne olacağını çok merak ediyorsunuz. Yani daha da çok yeni bir şey olduğu için kestiremiyorsunuz. Ama kalbinde kötülük yok. Yardımını görürsünüz ama e, çok uzun sürer bu aşkın ciddiye dönmesi. Gitmek isteyen bir bayan var. Sürekli mesajlaşıyor. Gizli bir mesajlaşması var. Eşyaları toparlayıp gidecek bu kişi. O haneden uzaklaşacak. Evet, fotoğraflardan genç olan göz, genç gibi gözüken ama komple estetikli bir kişi var karşınızda. Görüntü yirmi beş gibi gözüküyor ama yaş elli gibi gözüküyor. kırk beş elli gibi. Çok olgun, çok bilgili bir kişi var karşınızda. Evet, birilerinin etkisinde kalıyorsunuz şu an. Yani her şeye bir mana var. Onu istiyor, bunu istiyor. Yani bir aşka girmişsiniz artık, bir başlamışsınız ama e, yanınızdaki kişinin isteklerine sürekli bir mana bulan bir aileniz var. Kafanızı karıştırıyorlar. Tabii ki herkesin bir istekleri olacak.
Tek başına işine gücüne odaklanmış bir bayan yüzü çıktı. Tek başına çalışıyor, tek başına kazanıyor ve aile bağları çok kopuk. Para, para yüzünden, e, alacak verecek meselesi yüzünden e, kopmuş gitmişsiniz. Sanki böyle bir e, bir yerin yönetici, yöneticisi olacaksınız siz. Sorumluluğu sizin üstünüze verecekler. Yani siz de memnun olacaksınız, o e, işveren de memnun olacak. Şöyle işim var, böyle işim var. Beş parmağında beş tane e, mesleği olan bir kişi var ama işsiz. <coughs> İşsiz e, çünkü devamını getiremiyor. Kendinde olduğunun farkında. Hatanın kendinde olduğunun farkında. Beş parmağında beş hüner var. Ama İngilizcesi var, ama Fransızcası var, ama dili var, ama e, farklı bir bilgileri var ama açıkta kalması mümkün değil. Kendi isteği çalışmak istiyorum derse de çok kolay bir iş bulabilecek şeydi ama e, hakkını alamayacağından dolayı bir işin devamını getiremiyor. Çok fazla para alamayacağını düşündüğü için. Bu işin hakkı bu değil diyor yani. Sanki çıkartmış yüzüğü elinize vermiş birisi var. Ne olduğunuzu şaşırmışsınız. Hediye olan yüzüğümü verdi. Yoksa nişan yüzüğünü mü verdi? Avucunuzda bir yüzük var. Ne eşyanızın, ne arabanızın, ne paranızın hiç kıymeti olmamış. Yakıp yıkıp gitmiş birisi var. Sizi böyle dibe, e, geçimsiz bir kişi dibe çekmiş. Arabanıza da zarar gelmiş, eşyanıza da zarar gelmiş. Her şeye zarar gelmiş. Çünkü kendi emeklerine yapmadığı için sizin malınızın, eşyanızın kıymeti yok. Kendi yapsın tırnaklarına da onu yapsın da göreyim. Çünkü kendi yaptığı tırnaklarına yaptığı bir şeye zarar veremez kimse. Sizin yaptığınız şeylere, emeğinizle yaptığınız şeylere zarar verip gitmiş ama e, sevgi bitikliği, geçimsizlik olduğu için gitmiş. Yeni hayatınıza girecek kişi sizi çok mutlu edecek. Çalışıp çırpınıp hanesi için mücadele edecek. Kötüyü görmüşsünüz, o kişinin kıymetini de bileceksiniz siz.
Kendilerini bir yerlere götürtmek için sürekli telefonunuzu çaldıran birileri var. Karşı tarafın arabası yok. Sizde imkanlar çok fazla. O yüzden dolayı sürekli oraya da gidelim, buraya da gidelim. Sürekli sizi bir yerlere sürüklemek istiyorlar. Düzeninizin bozulmasına müsaade etmeyeceksiniz. Değişik insanlarla muhabbet etmesini seven birisi var burada. Nasıl olsa evdeki gidecek bir yeri yok diye. Yani çok fazla e, muhabbetleri çok fazla birilerine. Eve gelmese de problem olmuyor. Geç gelse de problem olmuyor. İki söyleniyor oturuyor diye yapacağından geri kalmayan birisi var orada. Eğitimiyle, çalışmalarıyla ortaya koyacak bir şeyleri var birinin burada. Çok sevindirecek sizi. Hem kendini, kendi hayatını garantilemiş olacak hem de size de destekleri olacak. Birini örnek alıyorsunuz siz kendinize. Onun gibi ben de şanslı olmak istiyorum diyorsunuz. Bu anneniz mi, babanız mı? Birini çok şanslı görüyorsunuz. Onun gibi çok şanslı olacağım diye kendi bir tarafınıza yazmışsınız. Sizin elinizden bir imza almaya çalışacaklar. Bin kere düşünün. Yani sözleşme mi yapmaya çalışacaklar? Ya da farklı bir imza mı, ama bin kere düşüneceksiniz. Niye acele ediyorlar diye. Üstünüze atılmış bir şeyler var, sıyırmaya çalışıyorsunuz şu an. Yapmadığınız, etmediğiniz şeyi ya da e, haklısınız ama haksız duruma düşürmek için mücadele eden birileri var burada. Kuyu gibi bir şey açtırtacaksınız ama yapay böyle süs kuyusu olabilir. Ya da e, tarlanıza, arsanıza yaptıracağınız bir kuyu da olabilir bu. Kuyunun dibinde dolaşıyorsunuz. Sanki ayrılık yaşayınca kendini spora veren birisi var burada. Spora veriyor, bisiklet çeviriyor, bisikletle geziyor. Yani kafa dağıtmak için çok odaklandığı çok yerler var. Nasıl dayanıyor diyorsunuz ama bir şekilde dayanıyor.
Artık inandırıcılığını yitirmiş. Yani şu an inandırıcılığını yitirmiş söylediği şeylerle sanki ayrılacağım diyor, boşanacağım diyor. O evden de çıkmıyor. Yani o evi terk etmiyor. Uzaklaşmış olsa bezdirme taktiği, taktiğini uygulamış olabilirdi. Ama burada bezdirme taktiği de yapmıyor ama cesaretsiz bir kişi var. O evde kaldığı sürece de ayrılamayacak. Boşanamayacak. Çünkü o evde kaldığı sürece karşısındaki kişi hep umutlanacak. Bitmeyecek mi acaba diye. Bitse giderdi diye. Yanındaki kişi çünkü çok umutlanıyor. Bırakmaz bizi diye. Bir arabayı çok masraf çıkartacak diye elden çıkartacaksınız siz. Çünkü o araba sizde durduğu sürece sürekli bir masraf çıkartacak. Yenisini alma kararı alacaksınız. Yaparız ederiz diye size güç vermeye çalışan bir bayan var ama yani şu işi de yapalım, bu işi de yapalım. Sizin cebinizden çıkacak paralar, onlara bir zarar gelmeyecek. Bunu bin kere düşüneceksiniz. Hep kendilerini alacaklı çıkartacaklar orada. Bir halkanın içinde dönüp dolaşan biri var. Dönüyor dolaşıyor aynı nokta. Dönüyor dolaşıyor aynı nokta. Kararlı olmak size çok şeyi kazandıracak. Kararsız, kararsızlıktan kurtulacaksınız. En kötü şey kararsızlık. Ne istediğini bilmek çok iyi bir şey. Dışarıdan sesler gelebilir arkadaşlarım. Camlar, pencereler açık olduğu için kusura bakmayın. Evet, üç pencereli bir yere doğru bakıyorsunuz. Üç pencereli bir yere gideceksiniz. Yani bir gezmeye mi, bağlı bahçeli bir yere mi gidiyorsunuz? Arkadaşlarınızın ya da aile dostlarınızın yanına mı gidiyorsunuz? Orada bir, e, bir gideceğiniz bir yer olacak. Evden ayrılmak istediğini söyleyen bir bayan var ama ailesi tarafından izin verilmiyor. Evlenmeden bu haneden çıkamazsın diye. Ben çalışmak istiyorum, ben şehir dışına gitmek istiyorum veya kendi hayatımı toparlamak istiyorum diyor ama ailesinden tarafa bir baskı var.
Durup durup sanki bir kavga olduğu anda kendi ailesinin evine giden bir bayan yüzü çıktı. <coughs> Sıkıştığı anda bir kavgada haneye, aile evine çekip gidiyor. Bu da tabii ki evliliği zedeliyor, güveni de zedeliyor, her şeyi zedeliyor. Bir bitiş olacak orada. Ama üç ay sonra olur, ama bir, bir sene sonra olur, ama iki sene sonra olur. Bu gitmeler artık e, evliliği sallantıya sokuyor. Karşınıza birisi çıkmaya düşünüyor ama ne diyeceğim de diye bir korku var. Ters bir cevap almaktan da korkuyor aslında. Etrafınızda çok güçlü birisi var. Ama size şöyle bir tırnağınızın üstü kadar bir yardımı yok. İş konusunda da, parasal konuda da. Bir rapor bekliyorsunuz siz. O rapor sizin için çok önemli olacak. İşinizle bağlantılı olacak. Bu rapor e, birazcık uzun işlemler olacak ama bu raporu aldıktan sonra rahat nefes almaya başlayacaksınız. Rahat durmayan da bir bayan yüzü çıktı. Bir yerde böyle bir takılı kalmıyor. Yani oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya sürekli günübirlik yaşıyor. Sanki böyle suyun içinde bir masanın içinde oturuyorsunuz. Aile dostlarınızla. Hem su var hem suyun içinde masalar var. Bir keyif yapmak için ya da tatil için gideceğiniz bir yer var. Sizi bahçe gibi, tarla gibi bir yere çağıracaklar. Hem akrabalarınızla görüşeceksiniz hem de böyle e, size fikirleri de olacak, yardımları da olacak. Bahçenin içinde hem ev var hem buraya gideceksiniz hem de konuşacaksınız. Kendi kafasının dikine gidip yanlışların içine doğru giden bir genç bir erkek yüzü çıktı. Daha hiç evlenmemiş. Yani emekleri de boşuna gidiyor. Çok paralar farklı bir yerlere çok farklı paralar harcıyor.
Sizin ne kadar birinizin güçlü olduğunuzun farkında bile değiller çevrenizdeki kişiler. Kazancınızın, yaşantınızın e, ne kadar iyi ve e, güzel olduğunun farkında bile değiller. Böyle yokluktan kriz geçiren artık zayıf bir bayan çıkmış. Ayılıp bayılıyor. Her şeyi kafaya takıyor, her şeyi. Bir mesleğiniz için çırpınacaksınız siz. Bir meslek öğreneceksiniz. O mesleğin arkasını getireceksiniz. O sizin için çok ileride çok paralar kazandıracak size. Sizin kendi babanız ya da abiniz, kardeşinizle eşiniz veya sevdiğiniz bir türlü arası olmuyor, geçinemiyorlar. İki arada bir derede kalmışsınız. on kereden fazla birinizi istemişler eşiniz. Bir erkek ondan fazla istemiş. İstemeye gelmeye kalkışmış ama kabul edilmemiş. Gene pes etmemiş. Sevdiğini bildiği için. Aynı hanede gözüküyorsunuz. Aynı haneye gir, öyle ya da böyle bir şekilde düzeninizi, yuvanızı kuracaksınız. O uzun ömürlü olacak. Bu pes etmeye de hiç niyeti yok bu erkeğin. Seviyorum diyor, başka bir şey demiyor sanki. Şimdilik bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.